Konuşmasını yapmak üzere.
Şu kafanı acayip kafanız kalın şöyle bir şey.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli hocalarım, kıymetli hocalarım, kıymetli öğrenci kardeşlerim, Kırklareli Üniversitesi İlahiyat Kulübü olarak fakültemizden ayrılan hocalarımız için düzenlemiş olduğumuz veda programımıza hepiniz hoş geldiniz. İlahiyat Kulübü olarak şu ana dek yaptığımız tüm program ve etkinliklerimizde görev alan bütün arkadaşlarım görev ve sorumluluklarını yerine getirirken mutlu, istekli ve huzurlu bir şekilde görevlerini sonuna kadar yerine getirdiler. Keza aynı şekilde bu programı hazırlarken, bu programı icra ederken, bu programı sizlere sunarken de aynı görev ve sorumluluklarını yerine tamamıyla getirdiler. Allah razı olsun kendilerinden. Lakin bu programı hazırlarken kalbimizin ve gönlümüzün bir tarafı buruk ve mahzun idi. Bunun sebebine gelince çeşitli nedenlerden ötürü fakültemizden ayrılmak durumunda kalan sevgili hocalarımız Hallaf Hocam, Bessam Hocam ve Bedevi Hocam'dır. Gönül isterdi ki bugün bu programı icra etmeyelim, başka bir programda bir araya gelmekti ama nasip böyleymiş diyoruz. Üç hocamızın da eminim hepimizde farklı farklı ayrı ayrı yerleri vardır. İlk geldikleri günden itibaren bizlerle ikili diyalogları, samimi sohbetleri, bizlerle ilgilenmesi, Arapçayı bizlere sevdirmesi, öğretmesi hasebiyle hepimizde eminim farklı farklı ayrı ayrı yerleri vardır bizlerde. Tabii dediğim gibi hepimizde ayrı ayrı yerleri vardır. Lakin bende bir tane hocamın yeri çok farklıdır. Benim samimi arkadaşlarım, yakın arkadaşlarım da bilir. Bessam hocam gerçekten benim için çok ayrı, farklı bir yerdedir. Bugün hocalarımın programı veda programı olduğu için, bu gece onların gecesi olduğu için sözlerimi fazla uzatmadan Bessam hocamla ilgili bir iki şey paylaşıp inşallah sözlerime son vereceğim. iki bin on dört yılında Kırklareli Üniversitesi İlahiyat Fakültesini ilk kazandığım zaman da içimde bir korku olmuştu. Bunun sebebi Arapça seviyemin, e, çok düşük olması, hatta neredeyse sıfıra yakın bir derecede Arapçam olmasıydı. Zamanla fakülte hakkında biraz araştırma yaptıktan sonra fakültemde yabancı hocalarımın olduğunu öğrendim ve bu içimdeki korku birden ikiye tırmandı. Acaba Arapçayı yapabilecek miydim, edebilecek miydim, nasıl olacaktı diye kafamda bin bir türlü sorular vardı. Belli bir zaman sonra fakültemizde derslere başladıktan sonra Bessam hocam dersimize geldi ve Arapça konuşmaya başladı. Tabii ilk zamanlar tek tük kelimelerinden bir şeyler anlamaya çalışıyorduk ve tek tük bir şeyler anlayabiliyorduk. İlk zamanlarda derslerimize girdiği, girdiğinde kendi hal ve hareketleriyle ve mimikleriyle kendisi bize anlatmak istediklerini o yolla anlatıyordu ve o yolda biz daha iyi kavrayabiliyorduk. Çünkü ilk zamanlarda Arapça seviyemiz maalesef çok düşük bir seviyedeydi.
O gün derse geldiği zaman bize şöyle bir şey söyledi. Bizde şöyle bir anlaşma yaptı. Dedi ki siz Arapça bilmiyorsunuz, ben ise Türkçe bilmiyorum. O halde bu zaman içerisinde siz bana Türkçe öğretin, ben de size Arapça öğreteyim dedi. Ve Bessam hocamın bu lafı üzerine içimdeki korku bir an olsun hafifledi. Ve zamanla da Bessam hocamın, Bedevi hocamın ve Hallaf hocamın da ve diğer hocalarımın sayesinde de elhamdülillah arkadaşlarımızla beraber Arapça seviyemizi belli bir noktaya kadar getirdik. Allah hepsinden teker teker razı olsun inşallah. Bir diğer bahsetmek istediğim husus ise biz fakültemizden herhangi bir hocamızla, hangi hocamızla karşılaşırsak karşılaşalım onunla selam kelam edip hal hatır sorarız. Bir gün fakültede arkadaşlarımla beraber e, dolaşırken Bessam hocama rast geldik. E, selam kelam hal hatır sormaya geçtik. E, Bessam hocam bize teker teker halimizi hatırımızı sordu. Ve biz de o zaman arkadaşlar olarak farklı farklı cevaplar verdik. Birimiz iyiyiz hocam, birimiz şöyle hocam, birimiz kötüyüz, birimiz böyle diye cevaplar verdik. Bessam hocam o gün öyle bir şey söyledi. Bana o lafı gerçekten çok tesir etti. Belki çok bildiğimiz bir laftı, belki sürekli duyduğumuz, belki sürekli işittiğimiz bir laftı. Lakin orada bana gerçekten gönülden işledi bu lafı. Aynen şöyle söylemişti. İyi de olsanız, kötü de olsanız daima elhamdülillah deyin ve halinize şükredin. Bu Bessam hocamın derslerinde karşılaştığımız zaman sürekli bahsettiği daima elhamdülillah lafzı vardır. Başta ben olmak üzere bütün arkadaşlarıma Allah razı olsun bu kelimeyi daha da çok pekiştirdi ve bize yerleştirdi. Şu an herhangi bir arkadaşımız bir şey sorduğu zaman kötü de olsak iyi de olsak Allah razı olsun Bessam hocamın sayesinde duruma elhamdülillah diyebiliyoruz. Ee, sözlerimin sonuna gelirken fazla uzatmak istemiyorum. Ee, Kıymetli hocalarım, e, Hallaf hocam bugün aramızda maalesef bulunamadı. İstanbul'da e, bir işi olduğu için önemli bir işi oldu. Maalesef aramıza katılamadı. Ama biz o da buradaymış gibi inşallah yad edeceğiz. Sevgili Hallaf hocam, e, Bessam hocam ve Bedevi hocam, şu ana dek bize vermiş olduğunuz bilgi, emek ve aktardığınız tecrübeler adına ben arkadaşlarım adına gerçekten çok teşekkür ederim sizlerden. Allah teker teker razı olsun inşallah. Eminim gittiğiniz yerlerde de e, aynı şekilde Arapçayı kardeşlerimize öğreteceksiniz ve bizim duyduğumuz sevginin belki iki katını, üç katını onlar da size karşı duyacaklar ve e, kalplerinde, gönüllerinde tekrardan yer edeceksiniz. İnşallah Rabbimden umuyorum ileriki süreçte tekrar bizim yollarımızı sizlerle kesiştirir, birleştirir, tekrar bir araya getirir diyorum. Ee, bizim sizlerde eğer hakkımız varsa helal hoş olsun. Sizler de bizlere haklarınızı helal edin inşallah. Ee, bundan sonraki hayatınızda, ailenizle, sevdiklerinizle mutlu, sağlıklı, huzurlu bir ömür geçirmenizi Rabbimizden niyaz ediyoruz. Allah'a emanet olun hepiniz inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.